Sakın ba heka vurman kardeşim, sakın. Havu karı yüzünden ecuk balatıyı sıyırıp ecuk da kayışı koparttıydım emme topladık daha kendimizi. Üstüme gelmen daha topladık eğik. Onu bunu bırakın da agam ba bir enerji geldi, bir enerji geldi ki sorman gitsin. Misal, Meret'in kıyısından bahçeye bir girdi miydim, ta Dumna suyuna kadar yel yepelek toplarım av fındığı ben. Hem de ha bu uşaklar gibi boztepe sallaması oynaya oynaya toplarım havu fındığı ben. Siz ne diyorsunuz? Hey gidim hey, hey gidim hey. Ha bunu havle yine benim emimgillere de söyleyeyim ama bana inanmıyorlar ki, itimat etmiyorlar. Sen yapamazsın diyorlar. La neyi yapamayayım ula? Ya onlara diyeyim ki ben o günleri unuttum, geçti bitti artık. Ula ha bu milleti ikna etmek için ne yapacak bilmeyeyim ki, ne edecek bilmeyeyim ki. En iyisi ha bu teyzem gibi grav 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 diye verecek merminin gözüne. Ah gözüne sevdiğim ah. Hele beri bakın, az beni dinlen. Ha o takıl pazarında eskiden hamallar vardı biliyiz mi? El arabası çekilerdi. Ha o hamallardan bir tanesi bizim Şeker'in isi. Ha o Şeker'in isinin köyde ineğe danası vardı. Ha o inekle dana var ya. Ha o inekle danadan daha da malmışım da ben. Daha da öküzmüşüm ha. Niye biliyiz mi? Anlatayım size niyesini. Ağam ben deli Muharrem gibi ortalıkta dolanıyken o karı herkese mavi boncuk dağıtıymış, değil mi? Bir de şarkı çığırıymış peşi sıra. Havunda haşunda habunda dur, habunda haşunda havunda dur. Mavi boncuk kimdiyse benim aklımda dur diye. Adı batsın onun, adı adı. Hav Bihter bile onun kadar kancık olmadı ha. Köpek sıçsın hepsinin ağzına ha. Velhasıl kelam lafı uzatmayayım. Ben o karıyı Behlül'le ya da Behlüllerle baş başa bıraktım, vardım gittim yoluma. Gene bir fındık zamanı bahçanın birinden bir kız buldum. Anama anlattım, emmimlere anlattım. Onları da everdiler bizi. Sonra ne oldu biliyiz mi? Ula ağzına davun çıktı canın karısıyla var ya ne kadar mutluyum biliyiz mi?
Seni yar diye yazsın ya.